Yapılan bir araştırmada bilim adamları pirelerin farklı yüksekliklere zıplayabildiklerini görür. Birkaç pireyi toplayıp otuz santim yüksekliğinde bir cam fanusun içine koyarlar. Metal zemin ısıtılır, sıcaktan rahatsız olan pireler farklı yüksekliklere zıplayarak kaçmaya çalışırlar. Fakat cam tavana çarparak düşerler. Zemin sıcak olduğu için tekrar zıplarlar, tekrar cama çarpıp yine düşerler. Pireler camın ne olduğunu bilmedikleri için kendilerini neyin engellediklerini anlayamazlar. Fakat defalarca cama çarpıp düştükten sonra artık otuz santimden daha aşağıda bir mesafeye zıplamayı öğrenirler. Artık hepsinin bu yüksekliğe zıpladığı görüldükten sonra deneyin ikinci aşamasına geçilir. İkinci aşama camı tavandan kaldırmaktır. Zemin tekrar ısıtılır. Pireler yeniden sıcak zeminden rahatsız oldukları için zıplamaya başlarlar. Daha fazla gidebilecekleri mesafe olmasına rağmen pireler hala sadece otuz santim yüksekliğe zıplarlar. Çünkü bunu bir alışkanlık haline getirmişlerdir önceki deneyimlerinden dolayı. Cesaret edemezler artık, kafalarını vura vura öğrendikleri bu hayat dersine sadık kalırlar. Hatta pirelerin isterlerse o fanustan dışarıya çıkıp kaçma imkanları da vardır ama böyle bir şey denemezler bile. Artık pireler için tek engel yalnızca kendileridir. Artık cesaret duygusu ve yapabilme düşüncesi yerini tamamen ümitsizliğe bırakmıştır. Bu deney canlıların neyi başaramayacaklarını nasıl öğrendiklerini gösterir. Bu pirelerin yaşadıklarına cam tavan sendromu ismi verilir. Cam tavan sendromunu biz aslında başka bir yerde daha çok kullanıyoruz. Cam tavan sendromu genel olarak kadınların iş yaşamında yükselememesinin görünmez nedenleri olarak kabul edilse de bu sendrom kişinin kendisinden veya çevresel faktörler nedeniyle başkalarından öğrenilen veya öğretilen çaresizlik sonucunu da doğurur. Hepimizin bir cam tavanı var. Cam tavanımız yükseklere tırmanmaya çalışırken karşılaştığımız engeller, acı tecrübelerden ve başarısızlıklardan öğrendiğimiz, bize neyi yapamayacağımızı gösteren tavan limitlerimizdir. Bu tavan limitlerini öğrenirken ne kadar acı çekmişsek o limitlere o kadar sadık kalırız. Yani hayatta gelebileceğinizi sandığınız en yüksek yer sizin cam tavanınızdır. Bir şeyin imkansız olduğuna inanırsanız aklınız size bunun neden imkansız olduğunu ispatlamaya çalışır. Ama bir şeyi yapabileceğinize inandığınızda, yani gerçekten inandığınızda aklınız yapmak üzere çözümler bulmak için size yardımcı olmaya başlar. David Schwartz böyle der. Akademik eğitimde sayıca baskın olan kadınlar acaba şimdi neredeler diye düşünürüm bazen. Nereye saklanıyorlar? Neden hep yönetim kademelerinde erkekleri görüyoruz? Cevabı sosyologlar bu cam tavan sendromuyla açıklarlar. Çünkü toplumsal cinsiyet rolleri dağıtılırken Erkeklere dışarıda çalışıp ev için para kazanmak rolü düşmüş. Kadına ise evde oturup çocuk bakmak yakıştırıla gelmiş yüzyıllardır. Kadınlar okulda ne kadar başarılı olurlarsa olsunlar, diplomalarını çeyiz sandıklarına koyup en az üç çocuk yapmak üzere eve kapanıyorlar. Çünkü aynı anda çocuk da yapmak kariyerde üstün bir başarı olarak görülüyor. Metiyeler düzülüyor, ismine şarkılar yapılıyor. E bir taraftan da ortak yapım çocukların sorumluluğunu eşit derecede üstlenmeyen babalar var. Siz hiçbir erkeğin aynı anda hem kariyer sahibi olup hem de çocuk yetiştirmiş olmakla gururlandığını gördünüz mü? Ya da bununla takdir edildiğini gördünüz mü? Ben hiç görmedim. Aslında her alanda var olan kadın erkek eşitsizliği tekrar tekrar üretildikçe varlığını sağlamlaştırıyor. Ve ne yazık ki bu üretime en fazla katkıyı yine biz kadınlar sağlıyoruz. Bilinçsizce cam tavan sendromlarımızla. Biz kendimizi geride tutuyoruz. Nasıl olsa erkek işi bu diyoruz. Nasıl olsa beni almazlar diyoruz ve en doğal hakkımızdan daha en başta vazgeçiyoruz. Daha çocukluğumuzdan itibaren ayrımlara itiliyoruz. Bir alanda bir liderlik ihtiyacı varsa ve grupta da bir erkek varsa muhtemelen kız çocukları çok da atılmıyorlar ortaya ve zaten erkeğin liderliğini en baştan kabulleniyorlar. Yemeğin etli kısmını erkek çocuğa verme geleneği sadece Türkiye'de de yok. Dünyanın genelinde kız çocuklarının nasıl olsa evde oturacağı, çok da dışarıda çalışmak için güçlenmeye ihtiyacı olmayacağı düşünüldüğü için hep erkek çocuğunu daha fazla güçlü hale getirmek benimsenmiş bir yaklaşımdır. Bizler büyüdükçe ses çıkarmadan, söz dinleyerek, uslu olarak sürdürmeye çalışıyoruz hayatımızı. Başkalarının bizimle ilgili beklentisi gibi bizim de kendimizle ilgili beklentilerimiz çoğu zaman bu yönde oluyor. Hayatımızı ve kariyer yolumuzu bir gün anne olana kadar sürdürüp ondan sonra çoluk çocuğa karışıp bir gün işe geri dönme hayalleri kurarak çiziyoruz. En baştan eşitsizliği kabul etmekle kalmıyor, bu durumun sürdürülmesine ve gelecek nesiller için yeniden üretilmesine yol açıyoruz. Kadınların eğitim, başarı gibi tüm şartlara haiz olmalarına rağmen görünmeyen ve geçilemeyen engeller olarak tanımlanan cam tavan sendromu ilk olarak bin dokuz yüz seksen altı yılında Wall Street Journal gazetesi tarafından kullanıldı. Kadının toplum içindeki dezavantajlı konumuna neden olan ayrımcılıkların ortadan kaldırılması bazı önlemleri gerektiriyor. Ancak bu önlemleri hem hukuki hem siyasi düzlemde alabilecek kamu kurumu pek de görünmüyor. Çünkü cinsiyet eşitliği konusunda politik inisiyatif kullanabilecek olan en etkili makamın, yani Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın daha isminden başlayarak kadını aile içine hapsettiği ve kadının bir birey olarak kendisinin karşılaştığı toplumsal sorunlarla ilgilenmediği, kadını aile içine yalnızca bir eş ya da anne olmaya indirgediği görülüyor. Oysa ki kadının aile dışında da kendini gerçekleştirebileceği çok büyük bir alan var, iş dünyası. Peki iş dünyasındaki güncel durum nedir? Türkiye'deki kadınların şirketlerdeki temsil oranı dünya ortalamasının yaklaşık olarak altı puan gerisinde kalıyor. Kadınlar iş gücünün sadece yüzde otuz ikisini oluşturuyor.
Bu oran dünya genelinde yüzde otuz sekiz civarında. Türk iş yaşamında kadınlar konulu bir araştırmaya göre üst düzey yönetimde kadın erkek oranları son beş yılda değişmemiş. Kadın yönetici oranımız hala yüzde on bir. iki bin on altıda Dünya Ekonomi Forumu'nda açıklanan verilere göre yüz kırk dört ülkenin yer aldığı cinsiyet eşitliği listesinde Türkiye yüz otuzuncu sırada. Kadınlar iş yaşamında neden yoklar? Okula gitme oranı doğuya gittikçe azalsa da hadi liseyi bitirene kadar kadın erkek oranlarını eşit varsayalım. İncelemeye üniversiteden başlayalım. Okuyup da ne yapacak, ev verelim gitsin söyleminden kurtulabilenler ve ailesini başka bir şehirde okumaya ikna edebilenler üniversite eğitimine başlayabiliyorlar. Her şehirde açılan üniversitelerin bu imkanı arttırırken muhafazakarlaşmaya katkısı da yadsınamaz tabii ki. Eğer dört beş yıllık üniversite eğitimlerini okuldan alınmadan veya evlendirilmeden tamamlayabilirlerse diplomalarını alabiliyorlar. Eşini çalıştırmak istemeyen veya benim kazandığım para hepimize yeter diyen erkeklerle evlendirilmedikleri sürece iş yaşamına geçiş yapma ihtimalleri hala var. Diğerleri mezuniyet ardından yapılan düğünlerle birlikte eleniyorlar. Geriye kalanlar, yani henüz evlendirilmeyenlerle evlenip de çalışmaya devam edenler hala iş hayatında kalmaya devam ediyorlar. Evlilikten yaklaşık olarak bir iki yıl sonra çocuk sahibi olanlar önce ücretli ve ücretsiz izinlerle saf dışı kalıyor. O izinler bitince de bir kısmı, yani çocuğundan ayrılmak istemeyen ve çocuğunu emanet edecek kimsesi olmayanlar iş hayatından elini eteğini çekiyor ve diplomalı ev hanımı titriyle yoluna devam ediyorlar. Buraya kadar hala erkeklerle ilgili bir seçenek henüz sunulmadı. Yani çocuğa evde kalıp bakması gereken erkek olur mu olmaz mı konusu henüz pek de konuşulmaya başlanmadı. Kadınlara üç yol sunuluyor. Çocuk, kariyer ya da çocuk da yaparım kariyerde. Ki bu sonuncusu üstün başarı sertifikasıyla ödüllendiriliyor. Ülkemizde üç çocuk yapmayanı dövdükleri, hiç çocuk yapmayanı ise hayırdır yavrum bir hastalığın mı var diye acıdıkları için bir de tabii annelik içgüdüsü devreye giriyor ve kadınlar çocuk sahibi oluyorlar. Hem hukuken hem biyolojik olarak bir çocuk yüzde elli annenin yüzde elli babanın sorumluluğundayken neden birisi evde kalıp çocuğa bakacaksa o kişi tartışmasız kadın oluyor. Bir başka konuda belli bir süre çalışmaya ara veren kadınların sonrasında iş yaşamına geri dönme korkuları. Bu konuda çalışmalar yapan Yeniden Biz diye bir dernek var son yıllarda. Bir başka konuda mobbing konusu. Mobbingin isim babası olan Lehman'a göre mobbing kurbanlarının çoğunluğu kadınlar. Bu da iş yaşamında kadınların kaybolmasının bir başka nedeni. H P bünyesinde yayınlanan bir rapora göre kadınlar bir işe başvurmak için kriterlerin tamamının kendilerinde bulunması gerektiğini düşünürken erkeklerde sadece yüzde altmışlık bir kriter uyum beklentisi var. Bu şu demek oluyor.
Erkekler bilmedikleri bir alanda boy göstermeye çekinmezken ve bilmesem de öğrenirim yaklaşımını benimserken kadınlar kendini yetersiz hissediyor ve adım atmıyor. Eşitsizliğin en net görüldüğü noktalardan bir tanesi de en rakamsal haliyle maaşlar oluyor. kırk bir ülkede yapılan bir araştırmanın sonuçları oldukça ilgi çekici. Şirketlerin yarın bir gün çocuk yapar izin alır korkusuyla kaçırdıkları o iyi adaylar, güçlü yetenekler veya kendisiyle eşit pozisyonda çalışan bir erkeğin yüzde sekseni maaş teklifiyle kaçırdıkları o adaylar şu anda o şirketin çok daha iyi bir konumda olmasını sağlayabilirdi. Ve bu durum sadece bizim ülkemizde de geçerli değil. Kadın yöneticiler erkek yöneticilerden ne kadar daha düşük maaş alıyorlar? Kadınlar erkeklerden Almanya'da yüzde yirmi iki, Avusturya'da yüzde yirmi, İsveç ve İspanya'da yüzde on sekiz daha düşük maaş alıyorlar. Bu farklılıklar uzmanlar tarafından kadınların işe ara verme potansiyelleriyle açıklanıyor. E tabii bir de ayrımcılıkla. Bence bir sebebi daha var, kadınlar isteyemiyor. Google'dan sonra Facebook'tan iş teklifi aldığında Sheryl Sandberg çok daha iyi bir pozisyon ve maaşla başka bir yerde çalışabileceğini düşündüğü halde bu teklifi kabul etmeyi düşünmüş. Fakat eşi ve kız kardeşinin kocası ona demişler ki pazarlık yap. İlk teklifi sakın kabul etme. Bu iki erkeğin en güçlü argümanı da şuymuş. Senin yerinde bir erkek olsaydı asla ilk teklifi kabul etmez, mutlaka pazarlık yapardı. Başka bir konuda terfi. Terfi ederken erkeklere bu işi yapabilir mi diye bakıp kadınlara bu işi daha önce yapmış mı diye bakıldığı bilinen gerçeklerden bir diğeri. Peki kadının iş yaşamında aktif rol alması, üst düzey yönetim kararlarında söz sahibi olması kuruma neler katar? Örneğin Y kuşağının yüzde yetmiş altısı üst yönetimdeki cinsiyet eşitliğinin onlar için önemli olduğunu söylüyor. Bu oran önceki kuşakların yaklaşık iki katı. Yani üst yönetimdeki kadın erkek eşitliği çalışanlar açısından gittikçe daha önemli faktörlerden bir tanesi oluyor. Ayrıca yönetim koltuklarında üç veya daha fazla kadın bulunan şirketler diğerlerine göre yüzde yetmiş üç daha fazla konsinye satış, yüzde seksen üç daha fazla hisse senedi getirisi ve yüzde yüz on iki daha fazla yatırım sermayesi getirdiğini ortaya koyuyor. McKinsey de benzer bir konuda araştırma yapmış. Onlar da üst yönetimde kadınların bulunduğu şirketlerin yüzde elli altı daha iyi operasyonel sonuçlar elde ettiklerini ortaya koyuyor. Ayrıca hiç kadın yönetici çalıştırmayan firmaların yönetim kurullarına ya da üst düzey pozisyonlara kadınları dahil etmeleri durumunda kar oranlarının yüzde on beş kadar arttığı ifade ediliyor. Yani cinsiyet ön yargısına sahip firmaların Rakiplerine karşı da kaybedecekleri belli. K P M G Türkiye on beş ay süren bir kilidi kırmak araştırması yapıyor ve cam tavanın nasıl kırılabileceğini, cam tavanın sebeplerinin neler olduğunu araştırıyor. Araştırmalarına göre kadınların yönetici olmalarının önündeki engeller şunlarmış. Kadının büyük bir şartlanmayla daha en baştan yöneticiliğe düşünülmemesi. Kadının kendi şartlanmışlığıyla zaten daha en baştan yöneticiliği hedeflememesi. Kadının anneliğinin engel olarak görülmesi. Annelik için verilen aranın zaman kaybı olarak görülmesi. Kadınlar işe alınırken ya da yönetici konumuna getirilmesi düşünülürken evliliği ya da anneliği çok çalışmasına engel olabilir diye düşünülmesi. Peki bu cam tavandan nasıl kurtulacağız? Cam tavanı kırmak için on formül de belirliyor yine K P M G Türkiye yaptığı bu araştırmada. on adımlı formül şöyle. İyi bir eğitim alın, kadın olmakla ilgili ön yargıları unutun, kendinize güvenin, cesur olun, en iyisini yapabileceğinize inanın. Aşırı detaycılığı bir kenara bırakın, karar almaktan çekinmeyin. Planlı çalışın, kendinize ve sevdiklerinize zaman ayırın. Stres başarının en büyük düşmanı olduğu için sakin olun. Ve son olarak hem çocuk hem kariyer yapmak pekala mümkün, hayatı ıskalamayın. Cumhuriyet dönemi basın tarihimize damgasını vurmuş en önemli isimlerden bir tanesi Türkiye'nin ilk kadın adliye muhabiri Vasfiye Özkoçak'ın çalışma yaşamı anıları Türkiye'de çalışan kadın olmakla ilgili güzel bir örnek. Vasfiye Hanım o günleri şöyle anlatır. Bir gün üniversiteden hocam olan Burhan Felek beni Cumhuriyet Gazetesi'nde yanına çağırdı. Bana iş vermek istediğini söyledi. Böylece bin dokuz yüz elli iki yılında muhabir olarak çalışmaya başladım. Gazetedeki erkek arkadaşlar önce şaşırdılar. Kendi aralarında genç bir kızın iş yerinde ne işi var, gitsin evinde otursun diye konuşmuşlar. Kimi nasılsa dayanamaz, birkaç güne kalmaz kaçar demiş, kimi ise koca bulmaya gelmiş, yakında bulur gider demiş. Uzun yıllarda böyle düşünmüşler. Onlar öyle düşünseler de ben işimden evlenmeye hiç vakit bulamadım. Yaşamı gazetecilik olarak kabul etmiştim. İlk günlerden birinde Milli Eğitim'in toplantısı var, sen gideceksin dediler. Verilen adrese gittim. Herkes erkek, hiçbiri de eğitimciye benzemiyor. Meğer Milli Eğitim'in değil, hamalların kongresiymiş. Beni içeri almıyorlar. Gazeteciyim, Cumhuriyet Gazetesi'nden kongrenizi izlemek için gönderildim dedim. Kendimi tanıttım. Şaşkın şaşkın bakıp olmaz öyle şey dediler. İşimi yapmam lazım diye diretince içeriye bir şekilde girdim. Fakat salonda kavga var. İri yarı adamlar birbirlerine girmişler, arada kaldım. Zorlukla haberi yazdım, fotoğraflar çekildi, işim bitti. Gazeteyi aradım, işimin bittiğini geleceğimi söyledim. Bana dediler ki gelme, sonuna kadar kal. Akşam gazeteye gittiğimde vücudumun tamamı kıpkırmızı kabarmıştı. Ürtiker olmuştum.
Sonradan öğrendim ki onlar Hamallar Kongresi'nde her zaman kavga olduğunu biliyorlarmış. Beni bilerek bir an önce kaçırmak için oraya göndermişler. İlk zamanlarda bu tür olayları çok yaşadım. Korktuğum anlar oldu. Ama hiç belli etmedim. Onların isteklerinin yerine gelmesine hiçbir zaman izin vermedim. Ben bunları beş yıl önce öğrendim. Bir toplantıda o günlerden bir arkadaşım kürsüde konuşurken Feyyaz Toker de dahil ne yaptıysak kaçıramadık dediklerini öğrendim. Çünkü ben erkek arkadaşlar kadındı, başaramadı demesinler diye çok çalışırdım. Vasfiye Özkoçak tüm bu başarıları sayesinde Türkiye'de adliye muhabiri olan ilk kadın olarak tarihe adını yazdırmıştır. Kurbağalar bir gün bir yarışma düzenlemiş. Hedef kulenin en tepesine çıkabilmekmiş. Bir sürü kurbağa da arkadaşlarını seyretmek için etrafa toplanmışlar. Yarış başlamış. Gerçekte seyircilerin hiçbiri hiçbir kurbağanın o kulenin tepesine çıkabileceğini düşünmüyorlarmış. Ve sadece şu sesler duyulabiliyormuş. Zavallılar hiçbir zaman başaramayacaklar. Sonunda bir tanesi hariç hepsinin ümitleri kırılmış ve yarışı bırakmışlar. Ama kalan son kurbağa büyük bir gayretle yarışa devam etmiş ve kulenin en tepesine çıkmayı başarmış. Diğerleri hayret içerisinde bu işi nasıl başardığını öğrenmeye çalışmışlar ve o kurbağanın yanına gitmişler. Bir kurbağa ona yaklaşmış ve demiş ki, bu işi nasıl başardın? O anda farkına varmışlar ki kulenin en tepesine çıkabilen o tek kurbağa sağırmış. Siz de hayallerinizi gerçekleştiremeyeceğinizi söyleyen kişilere karşı sağır kalmaya gayret edin. Özellikle biz kadınlar için olumsuz düşünen insanları duymamak bazen kendi önümüze duvar örme hatasına düşmeden hedefe ulaşmamızı sağlayabilir. Aksi takdirde olan şey öğrenilmiş çaresizliktir. Bir şeyi gerçekleştirmeyi istemeyi bile düşünmemeye başlamaktır. Kabullenmektir. Elinizden hiçbir şey gelmeyeceğine inanmaktır. Kendine inanmamaktır. Çaresizken çaresiz olduğunuzu bilirsiniz. Ama çaresizliği öğreniyorsanız çaresizliği içselleştirmiş, daima bu çaresizliğin devam edeceğine inanmışsınız demektir. Öğrenilmiş çaresizlik vazgeçmektir. Problemi çözebilme bilgi, beceri ve yetisi olduğu halde problemi çözmeye çalışmamaktır. Daha önceki olumsuz deneyimlerimize dayanarak ya da bize öğretilenlere inanarak deneme cesaretini kaybetmektir. Olumsuz şartlanmalarla kendimizi sınırlamak, hapsetmektir. Bizler arzu ettiğimiz şeyler için çaba sarf ederiz. Başarısızlıklarımızla ya da ailemizin ve çevremizin verdiği yapamazsın kodlarıyla ya hiç denemeyiz ya da denemekten vazgeçeriz. Ben C E O olamam deriz. Bu yaştan sonra yapamam deriz. Zaten ileride çocuk sahibi olmak istiyorum deriz. Ve bu dediklerimizle kendi önümüze duvarlar örersek hiçbir zaman çaba göstermez, başarmak için deneme cesareti bile göstermeyiz. Toplumlar çeşitlilikle ayakta dururlar. Bu zamana kadar bizleri mağaradan modern topluma, daha konuşmayı bilmeyen varlıklardan uzayı, evreni keşfetmeye çalışan varlıklara, canlılara dönüştüren Estetik zevklerimizi, hayat doyumunu, beyin gelişimimizi ve yaşam kolaylığını artıran eserler ve icatların hepsini ortaya çıkaran sıradanlık değil, çeşitlilik olmuştur. Toplumsal ilerleme ancak kadın ve erkeğin birlikte işbirlikçi çalışmasıyla mümkün olur. Ve bu uygarlık yalnızca erkeklerin değil, erkeklerle kadınların, tüm bireylerin ortak çabalarıyla var olmuştur. Son olarak unutmayalım ki cam kırılgan bir maddedir. Kırabilirsiniz, kırabiliriz.